Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Maalesef üzücü ve acı bir haberle karşınızdayız. Yaşar Alptekin'in eşi maalesef hayatını kaybetti. Acı haberi sosyal medya hesabından duyuran Alptekin, hayat arkadaşımı gerçek sahibine yolladık ifadelerini kullandı. Eski manken ve oyuncu Yaşar Alptekin'in eşi Nilgün Altınay yaşamını yitirdi. Alptekin eşinin vefatını şöyle duyurdu. Gönlümün sultanı, çocuklarımın anası, hayat arkadaşımı, sevdiğimi, en sevdiğime, gerçek sahibine yolladık. Ünlü çift 1997 yılında boşanmış, 2019'da yeniden nikah masasına oturmuştu. Evlilikte önemli olan aşktır. Bir dönem aralarında 8 yaş farkı nedeniyle eleştirilen Nilgün Altınyay verdiği röportajda yaş farkı çok önemli değil, evlilikte önemli olan aşktır açıklamasında bulunmuştu. Canlı yayında evlilik teklifi. Kanal D ekranlarında yayınlanan Müge ve Gülşen'le ikinci sayfa programına konuk olan ikili neden boşandıklarını ve 22 yıl aradan sonra neden evlenmeye karar verdiklerini anlatmıştı. Altınyay, benim yanımdaki bir insanın kadınlar tarafından bu kadar ilgi görmesi zor geldi. Hatta Bursa'da dans ediyorduk. Bir kadın geldi bana bir omuz attı, sahneden düştüm. Kadın Yaşar'la dans etmeye başladı. Ben Yaşar'a sana güveniyorum ama kadınlara güvenmiyorum dedim. Böyle gitmeyeceğini anladım sonra. Boşanıyoruz dediğimde şaka yapıyoruz dediler. 6. yılın sonunda boşandık. 22 sene boyunca da kimseyle görüşmedim demişti. Yaşar Alptekin ise kızım bana sana geliyorum, annemi özlüyorum, anneme gidiyorum, seni özlüyorum. Hep bir tarafım yarım, tam olamıyorum dedi. Bu sözlerden çok etkilendim. Kızıma annenle evlilik düşünüyorum, annenin huyları değişti mi diye sordum. Nilgün çok kıskançtı. Arabanın emniyet kemerini koklayıp bu kadın kokusu kimin diye sorardı. Kızım da bana yok baba annem değişti dedi. Kızımla beraber Nilgün'ün evine gittik. Sen duygun görürsen ben seninle evlenmek istiyorum dedim. O gün çıktık evden, ertesi gün Nilgün düşündün mü diye sordum. Aa o şaka değil miydi, ciddi miydin sen dedi. Ben de evet şaka yapmıyordum dedim ifadelerini kullanmıştı. Programda oyuncak farenin karnındaki yüzüğü çıkaran Alptekin, bu dünyada ve ahirette saliha bir eş olmaya, çocuklarımızı huzur ve sağlık içinde yetiştirmeye, iyi ve kötü günde birlikte olmaya ne dersin sözleriyle eski eşine evlilik teklif etmişti. Sürpriz teklife Nilgün Altınyay da evet cevabını vermişti. Evet değerli izleyicilerimiz, bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.